Oy gülüm, yapamam ben sensiz. Hiç kalmamıştım böyle çaresiz. Çekip gidiyorsun sen hem de nedensiz. Nasıl yaşıyorsun sen bensiz?
Yakanlara, satanlara inanamam ben.
Canım yandı, unutamam yaptıklarını ölmeden.
Nasıl sevdim, nasıl kandım, ah nasıl dayandım.
Hayatımın en büyük yanlışıydı, anladım.
Gözlerimle gördüm ihanet yakışmış üstüne.
Kanım bozuk gösteriş mi yaparsın el aleme?
Mutluluk mu başka şey mi bilemedim bunu ama.
Tez zamanda pişman ederler seni de unutma.
Dağları yıktın içimde yerle gök bir oldu lan.
Hayallerim yandı gitti, yok içinde kurtulan.
Hançer olup yaraladın ya seni seven bu kalbimi.
Bir gün adını unutsam da ihanetini unutamam.
Kimsenin günahı yok, bitiren sensin ömrümü.
Sürünsem de ölmüyorum, sen rahat tut gönlünü.
Kapanmaz bir yaraydım, bedenim şimdi yıkıldı.
Ellerinle kopardım bağımda açan son gülü.
Kadehler ne yapsın, umudum bir damla kalmadı.
Derbeder dolaştım ulan, kimse yüzüme bakmadı.
Seninle senin inan şimdi benim bitik bu halim.
Çok mu mutlu ediyor söyle yanındaki o sevdiğin.
Al götür, kalmasın bende bir emanetin.
Sorarlarsa anlatırsın işte bu rezaleti.
Bir canın günahına girdim diye sen söyle.
Utanmazsın bilirim, sen de sürün ölme.
Çınlasın kulakların, her gün adını anıyorum.
Kaybolan umutlarımı sokaklarda arıyorum.
Unuttuysan unut, yıkılsam da inan yaşıyorum.
Eski Mesut değil bu yazan, anladın sen sanıyorum.
Kağıt kalem oldum, yazdım hepsini sana.
Hayatına devam et, mutlu yaşa sen onunla.
İnadıma yaptın her şeyi, aklından çıkarma.
Bu sevgi burada bitsin, baksın herkes yoluna.
İçiyorum ben bugün de bak yine efkarlıyım.
Bırakamam bu şehri, var burada anılarım.
Sen rüyama gireceksin diye gözümü kırpmadım.
Ölmedim, ayaktayım ve hala yıkılmadım. Annemin yanında lan ben küçücük çocukken. Kafam uzakta ayrıydım bütün dertlerden. Senin için vazgeçtim yaşadığım şehirden. Gidince kalbim durdu, hayat bitti aniden. Bu şehir dar gelir bana sevdiğim kız Her gün sigara bira içiyorum lan, bu nasıl yaşamsa. Ruhum ölür lakin bedenim kalır ayakta. Sen yoksan sevdiğim boş gelir bu dünya bana. Dertlerimle dolaştım bak bugün de yazmadım. Seni onunla görünce gözlerime inanamadım. En büyük mutluluğu ben seninle yaşadım. Resmini çizerek ben her gün bir sayfa karaladım.
Oy gülüm, yapamam ben sensiz. Hiç kalmamıştım böyle çaresiz. Çekip gidiyorsun sen böyle nedensiz. Nasıl yaşıyorsun sen bensiz?
Sene 2015. Ben BySuskun. Rap bizde sanattır baba. Buradan Kain Affetmez kardeşime selamlar olsun. Barto.